Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. O ya <clears throat> neyse. Hop hop dur bakayım, dur dur, videoya like attın mı? Atmadın değil mi? Hadi kardeşim, bana destek varsa videoya like at, seni seviyorum. Haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft e, yani çakma Minecraft'ları oynayacağım ve puanlayacağım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Çok da uzatma arkadaşlar, hızlıca videoya geçmek istiyorum. Şöyle hop. Arkamda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bir, iki, üç Minecraft var. Bu niye tuş yok? Hızlıca şuna bir tuş takalım şuradan. Evet.
Evet.
Ee, oldu şimdi oldu. İşte üç tane arkadaşlar çakma Minecraft, Minecraft'ımız var. Umarım video hoşuna gider arkadaşlar. Videoyu like atarak bana destek olabilirsiniz. Çok uzatmadan arkadaşlar hızlıca videoya geçmek istiyorum. Şöyle hızlıca hop, birinci Minecraft'ımız şak hop. Evet arkadaşlar, oyuna girdik gördüğünüz gibi. Böyle bir yere başladık. Şöyle etrafımıza bakalım. Çakları falan, e, falan ben düşürdüm arkadaşlar. Neyse. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bak bu su güzelmiş. Bu arada kısa bunları Minecraft Bedrock. Bu arada bunları indirmek isterseniz arkadaşlar açıklama kısmından linklerini ve e, isimlerini verebilirim. Vereceğim zaten de. Su baya güzel ya. Şöyle suya girelim. Güzel güzel. Envanterimize bakalım arkadaşlar. Envanterimiz böyle. İşte burada enva burada çok garip. Bak ha, burada sadece işte şey gözüküyor. Böyle yaptıkta böyle gözüküyor. Burada crafting var. Oynuyor mu bu? Oynuyor galiba. Neyse. Yani görünüş olarak birazcık kötü arkadaşlar. Bakalım ama tekstürü falan değişik. Şurada arkadaşlar zırh falan var işte. Bunları giyebiliyoruz. Yani son sürüm bu arada. İşte Netherite. Bak. Tahta ve taş kalip. Yani ta, kalip ne lan? Neyse. En başta Netherite bir tane e, Minecraft'ın kendi kılıcına benziyor. Kürekte de aynı, evet. Kalkan da aynı. Yani öyle. Yani hayvanlara bakalım. Vardı falan yok. Zombiye bakalım. Şöyle bir zombi koyalım. Evet, koyduk yanlışlıkla olsun. Tekstürü farklı. Sesi aynı. Lan suya gir lan mal. Aferin lan. Aa bak suya da girdi. Akıllı küçükçü. Şöyle sana bir arbaletle bir çekelim. Evet arkadaşlar, like etmeyi öldürüyorum. Son bir like. Son bir kişi hop. Evet. <laughs> Eşmiş YouTuber'lar ya. Domuz falan var arkadaşlar burada.
Vay amına.
Baksana lan bana Technoblade. Evet, rengi garip. Kuyruğa bak, nasıl renk? Nasıl kuyruk? Lan baksana yüzüme bak, yüzüme. Şşş. Tipini satayım. Madenler böyle arkadaşlar. Ya tabi burası maden değil. Demir falan var mı? Yok. Daha çok da detaylı bakmayacağım arkadaşlar ama yine de göstereceğim işte. Oynanır mı? Oynanır. Bu arada e, bu tarz Minecraft'lar reklamlı oluyor. Ben interneti kapatıp girdim. O kurt sürüsü. Ne yapıyorsunuz lan küçük kuşlar? Dur sizi bir evcilleştireyim ben. Şuradan kemik alalım.
Gel bakalım buraya. Hop aferin. Gel lan seni kapıştıracağım. Saldır. Saldır koçum. Hadi koçum. Uf. Hadi alırsın. Alırsın. Dikkat et, saldırıyor, dikkat et. Alırsın koçum. Çok iyisin. Oy oğlum bu pitbull lan. Terminator musun lan sen? He? Sen büyüyünce Terminator mu olacaksın ha? Ya sen kendini ne sanıyorsun? Akıllı kuş kuşu. Vurayım mı kafana? Arkadaşlar bu video like gelmezse neyse boşuna uzatmayacağım. Şunu atalım. Kalk lan ayağa. Hadi gidelim dosyayı sonra bir besleyelim. Çürük etli hem de. Seversin sen. Tamam gel. Yani arkadaşlar e, oyun e, tekstürü paçık paçık tekstürden dolayı güzel bir tekstür, güzele benziyor. Köpek falan baya güzel gözüküyor. Yani bazı şeyler yok tam kendi. Tam son sürüm değil ama yine işte var bayağı şey arkadaşlar. Yani oynanır mı? Oynanır. İnterneti kapatırsanız daha güzel olur. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Şurada yalnız bir kurt var. Ona bir saldıralım. Hop. Ya da saldırmayayım lan. Üzüldüm lan. Çalışıyor lan bu. Gel. Gel bir dakika şöyle bir bir şey yapalım buraya. Evet. Mükemmel bir görüntü arkadaşlar. Oley, bir köpeğimiz oldu köpkü. Adlı köpkü koyuyorum şey, tamam mı? Boğulma lan. Boğulma gel. Yani arkadaşlar oynanır mı? Oynanır. Güzel oyun bence. Puanım arkadaşlar on üzerinden sekiz. Evet. on üzerinden, on üzerinden sekiz. Amanım sen bana geliyoruz, tamam. <clears throat> Neyse. Çok güzel var arkadaşlar. Haydi diğer oyunumuza geçelim. Tamam arkadaşlar, mükemmel bir geçiş yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan Minecraft ikiye geçelim. ikiye. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Oy bir kaçtı benden. Tamam arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçtik. İkinci Minecraft'ımıza. Şurada koyunun tipine bakalım. Oğlum nasıl tip lan? Dur lan dur dur dur. Bir dakika tipine bakayım. Ağzına bak lan. Lan senin ağzın niye öyle lan?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Tamam hadi. Tatlı bu arada. Çok tatlı, tamam. Tamam arkadaşlar. Oho son anda. Tekstür falan bunda da başka. Şöyle envanter daha büyük. Bu daha güzel oldu bak. Şöyle envanteri size göstereyim. Tekstürü yine e, farklı. Yine gayet güzel ama. Yani oynanır bence. Bu da internetli bu arada. Yani internet kapatıp tek kişi daha rahat oynayabilirsiniz. Şöyle. İçinde geçmek yavaşlatıyor. Tamam aferin bak bu yapmışlar lan. Çok büyük detay bu. Neyse. Abi bir dakika lan. Çok güzel gözüktü bir dakika. Lan. Bakın şöyle ağlar falan çok güzel gözüküyor. Ee, şuradan bir şey alacağım. Tamam. Şunu alalım. Alamadık evet.
Şöyle bir bakalım drift yapılıyor mu? Oho yeah. Of oha oha bayağı hızlı lan. Babacığım bu kadar hızlı yapmanıza ne gerek var? Şöyle. Oğlum çok zor da bunu kullanmak. Mobilde biraz zor ya. Neyse teknede yine başlayalım. Gayet güzele benziyor. Hala bir sorun görmedim. Ama arkadaşlar bu tarz oyunlarda bazı hayvan, hayvanlarda arkadaşlar tekstür sorunu var. Şöyle bir bakalım. At ve lama doluyor çoğunlukla bunlar. Şimdi lamanın görüntüsü değil. Bakalım bu at. Evet arkadaşlar random tıklayarak bulacağım. Şöyle evet falan filan. Uyandırıcı, tilki, iskelet, kirpi, yunus, kabuk, mürekkep balığı falanlar filanlar. Evet. Bulamadım. O yüzden kısa buraya gelip lama yazacağız. Geldi kısa, bu kadar basit ya. İlk önce lamaya bakıyoruz. Örümcek mi lan bu? Oha tipe bak. Mağara örümceği. Evet arkadaşlar lamada bozukluk var gördüğünüz gibi. Atta var mı? Atta da var. Bunlar arkadaşlar e, bu arada iki tane mi lan bu? Hayır. Yani puan da tüküreceğim mi? Yani puan kırabilirim, kıracağım da arkadaşlar. Buradan puan kıracağım. İyi falan bak güzel ya. Ya arkadaşlar burada da diğer, diğeriyle aynı. Yani çok da farklı bir şey yok. Ara sıra tekstürler farklı oluyor. Ya çoğunlukla aynı bunlar. Yani çok da detaylı bakmaya gerek yok da. Bir dakika. Aa bak bu çok güzel. Bak galiba baksanıza arkadaşlar. Suyun üstünde kar var. Bakın sana. Bak buradan bir artı hak etti. Ama tabii lama ve şeyden attan bir eksi veriyorum arkadaşlar. O yüzden bu oyuna puanım on üzerinden dokuz. Bence dokuz yeterli arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Madenlere girebiliriz. Bir girelim bakalım. Ya girmişken de şöyle bir e, hediye yapalım. Hediye bırakalım içeri. Arkadaşlar hediye önemlidir. Bu tarz oyunlarda hediye bırakmanız lazım. Burada ses hatası varsa lütfen kusura bakmayın. Nasıl bu kadar küçük bir maden yaparsınız? Patla bakayım. Çok uzağa gitmeyeceğim. Şöyle bir izleyeceğim. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Sevdim bak. Güzel patladı. Aa bak mağara açtım buraya. Demir falan görüntüsü böyle. Bari demirin görüntüsü gördük. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse bu arada bu Minecraft'ları bitireceğim. Yani hepsini oynayıp bitireceğim sonuna kadar arkadaşlar. O videoyu da izlemek istiyorsanız yani elli like atsanız yeter. İskelet falan böyle. Ya bu da zaten arbalet ve yay aynıdır.
Bence gayet güzel. Puanım on üzerinden dokuz dediğim gibi. Yani şimdi çok uzatmamıza gerek yok arkadaşlar. Haydi son Minecraft'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, mükemmel bir geçiş yaptım yine. Ve son Minecraft'tayız, Minecraft'tayız arkadaşlar. Ve e, akşam oluyor. O yüzden hızlıca videoyu, yani son Minecraft, Minecraft'ımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Çok güzel var arkadaşlar. Haydi üçüncü Minecraft'ımıza geçelim. Ve arkadaşlar son oyunumuzdayız. Şöyle onu geç. Oh my god. Oğlum çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Oha bak şimdi bu tarafla bu taraf ayrı ya. Bak oğlum çok iyi lan. Oha. Oğlum keşke böyle bir
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Oğlum keşke böyle bir yerde bir ev yapsam, çok iyi olur lan. Bu arada bak sadece bu görüntü o üzerinden olur. Ama hocam bak şimdi abarttınız. Oğlum baksana üç biyom yan yana. Aa, baksana tekstür bozukluğu var. üç biyom yan yana, köy var ve mükemmel bir göl var. Bir de surakta maden falan da var. Oğlum rahat diyorum. Bir de baksanıza arkadaşlar, farklı farklı binalar da var, evler de var. Bakalım şöyle. Hadi be, köylü tekstürü de bozuk. Normal Minecraft'ta böyle şeyler var mı lan? Oha, normal Minecraft'ta böyle bir şey yok bu arada. Puanım arkadaşlar on üzerinden on. Tak diye bak. Aa bak şunun. Aa bak çiftçi köylünün e, tekstürü bozuk. Kendiniz yapabiliyorsunuz galiba bunları ya. Zacfer'den. Şöyle arkadaşlar mükemmel bu arada. Köy de çok iyi. Lan velet ne yapıyorsun? Git evine ya. Atlar birazcık moral bozdu. Ya eşek bak. Eşek ol eşek. <clears throat> Arkadaşlar puanım on üzerinden on. Yani üç canlının tekstürü bozuk. Yükseltebilen lamanın tekstürü bozuktur. Ama yine de puanım on üzerinden on arkadaşlar. Çünkü çok iyi. Bir de şurada lav var. Bir de burada başka bir ev var. Burası ev lan. Böyle evler var mıydı normal Minecraft'ta? Şöyle bakalım. Burası ev lan. Böyle ev olur oğlum. Aa üst katla buradan çıkıyoruz. Tamam tamam. Güzel bakalım. Güzel yemek falan da var. Nasıl tohum mu lan? Ekmek falan gayet güzel gözüküyor. Aralarında en ama en sevdiğim bu oldu arkadaşlar. O da tek e, seed yüzünden. Seed sayesinde. Bak burada bir toplantı var. Burada bir tilki var. Oğlum bu tilki abi mi lan? Ne yapıyor burada ya? Allah Allah. Güzel bir ev var burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Puanım on üzerinden on dediğim gibi arkadaşlar. Bütün e, oyunların ismini veya e, işte taktiği indirme linkini açıklama kısmına koyabilirim. Fark etmez. İkisinden birini koyacağım arkadaşlar. Oğlum in lan aşağı. Bir dakika, bunun canı gider mi? Kusura bakma. Kusura bakma, seni çok seviyorum. Kusura bakma baba. Aşağı atlaman lazım. Ah lan gidiyormuş. Neyse. Kurtardık bari. İyi tarafından düşünelim. Şimdi arkadaşlar mükemmel.
Şimdi arkadaşlar mükemmel bir geçiş yapacağım size. Mükemmel bir geçiş. Evet arkadaşlar, mükemmel bir geçiş yaptım bu kez de yani. Övmek gibi olmasın da. Arkadaşlar umarım video size gitmiştir. Videoya elli like gelirse devamı gelecektir. Yani bunu belirtmek isterim. Umarım video size gitmiştir arkadaşlar. Videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Discord sunucumuz açıklama kısmında var. İki sunucu bu arada. İkisi de farklı sunucular. E, gelirseniz çok ama çok mutlu olurum. He neydi lan? Pederi çok iyi lan. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Sonuna kadar izlediyseniz yorumlara kalp atın. Bay bay.